İkinci haftanın ilk dersine hoş geldiniz. İlk hafta boyunca öğrencilerimizi ilk derste yapabileceğimiz çalışmaları konuşmuştuk. Bu hafta ise ikinci ve üçüncü derslerin konularına değineceğiz. Her derse başlamadan önce öğrencilerinizin bir önceki derste çalıştığı konuları nasıl çalıştığına göz atmakta fayda var. Ben genellikle yeni başlayan her öğrencim için ilk dört ders boyunca boş A dört sayfalara önce isimlerini yazarım. O derste işleyeceğimiz konuları yazarım. Sonra her bir konunun ana hatlarını yazarak ders boyunca konuları işledikçe küçük birer tik ile dersin neresinde olduğumuzu göstermeyi çok severim. Bu sayede öğrenci kullandığımız zaman dilimi içinde nerede olduğumuzu kolaylıkla görür ve konsantrasyonunu daha dikkatli şekilde kullanabilir. Eğer ders içinde konsantrasyon kaybı görüyorsam asla öğrenciyi zorlamam. Konudan tamamen bağımsız bir başka konuya yönelir, öğrenciye sorular sorar ve zihnini dağıtırım. Bir dakika sonra hadi gitara dönelim dediğimde genellikle işe yarayan bir konsantrasyon kazanımım olur. Bir önceki derste öğrendiğimiz oturuş, gitar tutuşu, temel sağ el tekniği ve ses üretimi tekniği alıştırmalarını yaptırmadan bu dersin konusuna geçmeyin. Hafta içerisinde bu alıştırmaları düzgün şekilde yapamasalar bile öğrencilerin her derste küçük ya da büyük yeni bir şeyler öğrenmeye hakları vardır. Yıllarca amatör öğrenci yetiştirmiş biri olarak gördüğüm en büyük öğrenci zaafı zaman kısıtlılığı. Bu yüzden ben de amatör öğrencilerimden hafta içinde günde sadece beş dakika gitar çalışmalarını ister ve öğrenim şemamı bu mantık üzerine kullanırım. Herkesin günde çalgısına ayıracak beş dakikası vardır çünkü. İleri aşamalarda bu beş dakikalar öğrencinin kendi isteğiyle birkaç saate kadar çıkabilir ya da çıkmayabilir. Önemli değil. Eğer siz öğrencinize ödev vermek yerine gitar çalmayı sevdirirseniz ödev yaptırmak ve bunların kontrolünü sağlamak da daha kolay bir hal alacaktır. İlk dersin konularını gözden geçirdiğimize göre artık boş A dört sayfamıza bu haftanın yeni konularını yazabiliriz. Haftanın ilk konusu sol el tekniği. Gelin öncelikle sol el tekniği dersimizi birlikte izleyelim. Sol el tekniğimizi uygularken sağ el tekniğini öğrendiğimiz portakal tutuşundan yararlanarak başlayacağız. Öncelikle sol elimizde portakal tutuşunu gerçekleştiriyoruz. Sonrasında hatırlarsanız sağ elimizle baş parmağımızı işaret parmağımıza değdirerek X pozisyonu elde etmiştik. Sol elimizde X pozisyonu kullanmak yerine baş parmağımızı orta parmağımızın ucuna değdirerek sanki bir ördek başı elde ediyormuş gibi bir teknik uyguluyoruz. Özellikle küçük öğrencilerime bu tekniği öğretmek benim için çok basit oluyor. Duruşumuzu gerçekleştirdikten sonra isterseniz elimizi nasıl klavyeye yerleştireceğimizi öğrenelim. Sol elinizi klavyeye yerleştirirken öncelikli olarak dikkat etmenizi istediğim şey rahatlığınız. Parmaklarınızı biraz sonra tellerin üzerine koyduğumuz zaman gereğinden fazla baskı uygulamadan sadece klavyenin ahşabına değecek kadar baskı uygulamanızı istiyorum. Elimizi klavyenin neresine yerleştireceğimize gelirsek, Görmekte olduğunuz klavyeyi dikey olarak bölmekte olan birçok demir çubuk var. Her demir çubuğun arasındaki boşluğa biz perde adını veriyoruz. Eğer bu şekilde düşünecek olursak ilk boşluk birinci perde, ikinci boşluk ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde, sonra beş, altı, yedi ve sekizinci perdeler, dokuz, on, on bir ve on ikinci perdeler olmak üzere gitarın klavyesinin gitarın gövdesiyle buluştuğu noktaya kadar on iki perdemiz oluyor. Sonrasında on dokuzuncu perde, hatta bazı gitarlarda benim gitarımda göreceksiniz yirminci perdeler yer almakta. Nota sistemlerini öğrendiğimizde her perdenin işlevini çok daha net olarak anlamış olacağız. Bugün sol elimizi yerleştirirken her bir parmağımızı bir perdeye yerleştirecek şekilde tekniğimizi uygulayacağız. Kullanacağımız dört parmağımız. Bunlar işaret parmağı birinci parmak, orta parmak ikinci parmak, yüzük parmağı üçüncü parmak ve serçe parmağı dördüncü parmak olmak üzere birinci parmağımızı beşinci perdeye, ikinci parmağımızı altıncı perdeye, üçüncü parmağımızı yedinci perdeye, dördüncü parmağımızı sekizinci perdeye denk gelecek şekilde yerleştireceğiz. Ördek tutuşundan buraya elimizi nasıl yönlendireceğiz? Elimizi klavyeye gelecek şekilde döndürdüğümüzde baş parmağımız hatırlarsanız orta parmağımızın tam arkasındaydı. Orta parmağımız altıncı perdeye basacağı için baş parmağımızı hemen orta parmağın basacağı yerin arkasına yerleştiriyorum. Bu sayede elim oldukça sabit bir şekilde yerinde kalabiliyor. Sadece parmaklarımı nasıl yerleştireceğimi geçeceğiz. Elimizi güzel yerleştirmek için burada da size iki, dört, bir, üç isimli tekniği öğreteceğim. Bu tekniklerin çoğunu ben adlandırdım. Daha güzel adlar bulunabilir eminim. Öncelikli olarak ikinci parmağım, yani orta parmağımı altıncı perdeye gelecek şekilde basıyorum. Parmağımı basarken dikkat edeceğim en önemli şey parmak ucumun tele temas etmesi. Birinci haftanın ikinci dersinde öğrendiğimiz portakal tutuşunu hatırlayacak olursanız kolumuz dümdüzken elimiz doksan derecelik açıyla direkt olarak yere dikey şekilde bakıyordu. Burada da tellerin parmağa doksan derecelik bir açı uygulamasını istiyorum. İkinci parmağımızı tekrar yerleştiriyorum. Sonrasında dördüncü parmağımı ait olduğu sekizinci perdeye yerleştiriyorum. Sonra birinci parmağımı beşinci perdeye yerleştiriyorum. Son olarak üçüncü parmağımı yedinci perdeye yerleştiriyorum. Birinci telde yaptığımız bu tutuşla beraber sol el tekniğimizi de öğrenmiş olduk. Yine ilk derste olduğu gibi sembolik ve görselleştirilmiş portakal tutuşu, ördek tutuşu gibi tekniklerle her yaştan öğrencinin bu teknikleri öğrenip hatırlamasını kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Bu isimler yerine öğrenciyle birlikte tekniklere yeni isimler bularak tekniklerin daha da kişiselleştirmesini sağlayabilirsiniz. Artık sol el parmaklarımızı da öğrettiğimizi ve nasıl yerleştireceğimizi de öğrendiğimize göre yine bir başka komik isimli tekniğimize geçebiliriz. Örümcek yürüyüşü. İkinci haftanın birinci dersinde öğrenmiş olduğumuz sol el tekniğini bu derste biraz daha geliştireceğiz. Bugün size öğreteceğim tekniğin adı örümcek yürüyüşü. Örümcek yürüyüşü bu tekniğin diğer tellere uygulanmasıyla oluşuyor.
Neden örümcek yürüyüşü diyorum? Her parmağımızı birbirinden bağımsız şekilde yönetebileceğimiz bir teknik olduğu için bu ismi tekniğe uyguladım. İkinci parmağımızı kaldırıp bir üstteki tele yerleştiriyoruz. Daha önceki iki, dört, bir, üç tekniğini hatırlayacak olursanız bu teknikle beraber tüm parmaklarımızı sırayla bir üstteki tele yerleştirelim. İkinci parmağımı bir üstteki tele yerleştiriyorum. Sonra dördüncü parmağımı, sonra birinci parmağımı, sonra üçüncü parmağımı taşıyorum. Şu anda ikinci tele bütün parmaklarım bastı. Şimdi üçüncü tele geçebilirim. iki, dört, bir, üç. Devam edelim. iki, dört, bir, üç. Bu tekniği uygularken dikkat etmemiz gereken bir unsur var. O da baş parmağımız. Baş parmağımız orta parmağımızın her zaman arkasında olması gerekiyor. Neden derseniz, eğer baş parmağımı tek bir noktaya yerleştirirsem ve diğer parmaklarımı hareket ettirirsem, görmekte olduğunuz gibi sol bileğim bükülmeye başlıyor. Halbuki baş parmağımı sanıldığının aksine klavyenin arkasından baskı uygulamak için kullanmıyorum. Baş parmağım sol elimin düzgün bir şekilde hareket edebilmesi için sürekli olarak elimi arkadan destekliyor. Kesinlikle büyük bir baskı uygulamıyoruz. Eğer elim aşağı inerse baş parmağımı da aşağı indiriyorum. Yukarı çıkarsa baş parmağımı da yukarı çıkartıyorum. Elim sağ tarafa giderse baş parmağım da elimi takip ediyor. Sol tarafa giderse yine aynı şekilde takibini sürdürüyor. Baş parmak sol elimizi sürekli olarak takip ettiği için örümcek yürüyüşü tekniğinde de elimiz yukarı çıktıkça baş parmağımızı küçük küçük yukarı doğru çıkartıyoruz. Eğer bu tekniği doğru şekilde uygulayabilirseniz bileğinizin hiç bükülmeden rahat bir şekilde kolunuzu hareket ettirebildiğinizi göreceksiniz.
Öğrencilerinize örümcek yürüyüşünü olabildiğince yavaş şekilde çalışmayı öğütleyin.
iki, dört, bir, üç, iki, dört, bir, üç, iki, dört, bir, üç.
Burada amaç mikro kas gruplarını kullanarak her bir parmağın birbirinden bağımsız hareket ettirmesini öğrenmek ve bu kazanımı pekiştirmek. Öğrencilerinize her derste her zaman şu cümleyi kullanabilirsiniz. Bu tekniği şu anda yapmakta zorlanıyorsun ama bu hafta günde beş dakika tekrarlarla önümüzdeki hafta bu tekniği ne kadar kolay yaptığını inanamayacaksın. Öğrencilerin böyle yönlendirmeleri her zaman duymaya, bir sonraki dersi hayal etmeye ihtiyacı var.